Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim. Bugün yine Akaplı'ya gidiyoruz fındık toplamaya. Ee, komşularımla beraber. Komşum emici yapmış. Ben de onlarla gidiyorum. Bugün yine mutlu günüm. Köylerde her zaman mutluyum. Çok yorulsam da arkadaşlarımla beraber çok mutluyum. <laughs> Mikrofon. Bu da Nermin. Bizim köyden, Dibektaş köyünden.
Ben de Bektaş'ta.
Evet, Nermin arkadaşım. Ee, bugün yine böyle işte komşularımla beraber ee, fındık toplamaya gidiyoruz Elif.
Efendim?
Yorulmadım daha, dünyanın fındığını toplamış.
Yorulmadık ya, ne yapalım? İşçilik bu. Lazım, her şey lazım.
Kaç ton çıkar bu sene size mesela?
Üç ton rahat çıkar, üç tondan fazla çıkabilir.
Maşallah maşallah.
Allah herkese versin.
Amin amin.
Amin.
Herkese versin değil mi Eda? Ah Eda. Üniversiteye gidecek kızımız ee, kitap defter paralarını kitap defter paralarını kazanıyor. Ne yapsın? Kardeş de üniversite okuyacak o da.
Lütfen yardıma ihtiyacım var.
Bu da anneleri. Her zaman arkalarında duran anneleri. Bu gece saat on ikiye kadar fındık izle, ayıkladık izleyenlerim. Komşularla beraber. Gece gündüz çalışmaya devam. Böyle işte şu da Nermin, bu Ayşe, Kirsin bu.
Ben tanımıyorum.
Ha? Bu da ablasına yardıma gidiyor işte böyle. Buralar hep fındık bahçesi. İzleyenlerim, arabalar, trafik sıkışık. Tarla yolu olsa da her yer sıkışık. Köpek bizim ee, gözetleyicimiz. İşte böyle küvelerimizi, her şeylerimizi koyduk, gidiyoruz, semaverlerimizi falan. Çok güzel günümüz geçecek inşallah. Tekrar görüşürüz.
Pikniğimizi yapacağız.
Piknik de yapacağız.
Evet, çayımızı, semaverimizi, her şeyimizi yapacağız.
Evet.
Orada güzel bir dinlenmemizi de yapacağız. Fındığımızı da toplayacağız. Akşam evimize sağ salim Allah'ın izniyle döneceğiz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hepimiz Allah kolaylık versin. Bugünkü işimizi zorlaştırmasın, kolaylaştırsın.
Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ya Rabbim.
Amin, amin. Hadi bay bay izleyenlerim. Herkese selamlar benden. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız.
Dur, duracağım. Bugün ne geçti?
Bak böyle şen şakşakyız.
Ne oldu, ne, ne? Ne oluyor?
Çok mutluyuz hepimiz bir aradayken çok mutluyuz izleyenlerim. Nermin, Turan'a selam gönder.
Selam.
<laughs>
Kocama selam diyecekti. Selamlar Bartın'dan.
Evet. Bütün Türkiye'ye Bartın Kumluca'dan selamlar. Bizi izleyenlere.
Cumhurbaşkanı da selam yollasaysa.
<laughs>
Cumhurbaşkanı mı izliyor onun Ayşe? İzle belki. YouTuber'lar izliyor. Değil mi?
Selamünaleyküm. Tekrar geldim huzurlarınıza izleyenlerim. Ee, komşuma çay içmeye geldim. Semaverde çay yapmışlar. Yemeğimi yedim, onları bekleyemedim. Ben hiç açlığa dayanamıyorum. <laughs> on birde acıkıyorum çalışırken. Çok fındık sirkeledim izleyenlerim. Yoruldum. Biraz dinleneceğim.
Güç kuvvet toplamam lazım.
Evet, çay içmeye geldim. Bardağınız var mı fazladan?
Tabii ki de.
Evet, işte böyle. Bu arada da yaptım çay kendi bahçemizde.
Ee, bugün davet çok bana. Buraya da çağırdılar. Orada da eltim şimdi biber kızartıyor. Oraya da gideceğim. Görüşürüz işte. Böyle bizim işlerimiz yoğun. Artık sonlara doğru geliyoruz izleyenlerim. Fındık faslı bitiyor. İşte böyle. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz bir dahaki videolarda. Şimdi geldik.